Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle Elif B cüzünde el, el takısını işleyeceğiz. El takısı çok önemli bir konudur. Hemen başlayalım. Elhamdü, el erzu, el kitabı. Okumakta zorlanırsanız tekli liste yapalım. Elhamdü. Bakın arkadaşlar. El hamdü, el erzu, el erzu, el kitabı, el kitabı, el kitabı, el gaybü, el gaybü, el gaybü, el Kur'anü, el Kur'anü, el Kur'anü, el fasikine, el fasikine, el fasikine, el cahiline, el cahiline, el alemine, el alemine, el kafirine, el kafirine, el muslihune, el muslihune, el khasirune, el khasirune, el müflihune, el müflihune, el müstakime, el müstakime, el mağdubi, el mağzubi. Mağzubi de diyenler var Türkiye'de. Mağdubi de diyenler var arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız öyle deyin. El mağzubi, eddinü, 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 Er-Rahmanü, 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 Er-Rahimü, Er-Rahimi, affedersiniz. Er-Rahimi, Es-Sirada, Es-Sirada, Ez-Zalaletü, Ez-Zalaletü, En-Nâsü, En-Nâsü, Ez-Zalimûne, Ez-Zalimûne, Es-Samedü, Es-Samedü, Ettinü, Ettinü, Eşşeytanü, Eşşeytanü, Ettevvâbü, Ettevvâbü, Esselâmü, Esselâmü, Es-Salihati, Es-Salihati. Evet, tekli listede neredeyiz bakalım. Es-Salihati dedik. Er-Ras.
Er-Rasûlü.
Evet. Tekli listede son Er-Rasulü, Er-Rasulü. Değerli arkadaşlar bakın sırayla okuduk el takısını. Şunu ifade edeyim. Elif B derslerine devamlı olup da başaramayan neredeyse yoktur. İmkansız yani. Kur'an-ı Kerim okumak isteyip de başarmamanız mümkün değil. Siz yeter ki Kur'an öğreniyorum seti olan oynatma listemizin her bir videosunu izleyin. Beğenelim, paylaşalım, yorumlara da buluşalım. Destek verin, abone olun. Bu manada desteklerinize ihtiyacımız var. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Derslerimiz her zaman olduğu gibi devam edecek. Hürmetlerimizle Kur'an T V'den ayrı kalmayın.